Onbilim Biyoloji'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf 2. ünite olan hücre konusuna geçiş yapıyoruz. Hücre konusu, hücre teorisi, hücrenin kısımları ve hücre zarından madde geçişleri olmak üzere 3 ana kısımdan oluşacak. Bu dersimizde öncelikle hücre nedir, hücre nasıl bulunmuş bunlara bakacağız. Şimdi ilk olarak hücre teorisiyle başlıyoruz. Hücre ne demek? Öncelikle bunu anlamamız gerekiyor. Hücre canlının bütün etkinliklerini gerçekleştirebilen en küçük yapısıdır. Yani en alt düzeyidir diyoruz. Bütün organizmalarda yapı ve işlevin temel birimleri hücreler. Yani hücre tüm canlı organizmalarda bulunuyor. Bunu zaten ortak özellikler konusunda da işlemiştik. Hücrede bulunan yapılar sayesinde organizmanın tüm faaliyetleri bu noktada gerçekleşebiliyor. Bu yapıları organeller konusunda ayrıntılı bir biçimde işliyor olacağız. Şimdi hücre teorisinde hücreyi keşfeden bilim insanlarının çeşitli faaliyetleri, araştırmalarından bahsedeceğiz. Birincisi Robert Hooke. Şekilde de görüyoruz bakın bilim insanını. İngiliz bilim insanı Robert Hooke 30 kez büyütme yapan bir mikroskopta. Öncelikle burası önemli bakın. Neyle incelemiş hücreyi? Mikroskopla. Bir mikroskopta bir meşe ağacından alınan kesiti incelemiş. Bu kesitte bazı odacıklar keşfediyor. İşte bu odacıklara hücre adını veriyor. 1665 yılında hücreleri tanımlayan ve adlandıran ilk kişi Robert Hooke'tur diyoruz. Bu gördüğü odacıklara ya da hücrelere sadece mantarda vardır, sadece meşe ağacının kesitinde vardır olarak söylüyor. Tabii ki yanılıyor çünkü daha çalışmalar yeni başlamış vaziyette. O nedenle adını bilmeseniz de ezberlemeseniz de Robert Hooke'u hücreleri ilk adlandıran ve tanımlayan kişi olarak düşünebilirsiniz. İkinci bilim insanı Leeuwenhoek'tur. Leeuwenhoek Hollandalı bir bilim insanı. Bu da yine bizlerin bugün bildiği tek hücreleri keşfediyor. Yine hücrelerini inceleyerek. Bunun haricinde de hayvanlarda kan ve sperm hücre örneklerini inceliyor. Bunlar hakkında bilgiler veriyor. Yani hücre teorisini bir adım ilerletmiş oluyor. Onun ardından da Hooke ve Leeuwenhoek'un keşiflerinden sonra 1839'da iki Alman biyoloğu Schleiden ve Schwann tarafından canlılığın evrensel birimlerinin hücreler olduğu kabul ediliyor. Hooke ve Leeuwenhoek'un yaptığı çalışmalar ışığında kendi çalışmalarını yürütüyorlar ve ardından da canlıların temel birimlerinin hücreler olduğunu kabul ediyorlar. Yine iki Alman biyoloğundan sonra Virchow dediğimiz bilim insanı da hücre teorisine yeni maddeler ekliyor. Mesela hücreler kendinden önceki hücrelerin bölünmesiyle oluşur diye bir madde ekliyor.
Bu şekilde hücre teorisinin çalışmaları tamamlanmış oluyor ve karşımıza 5 tane hücre teorisini anlatan özet maddeler ortaya çıkıyor. İşte bu 5 madde bizim için önemli çünkü sorularda buradan sorumlu oluyoruz. Bilim insanlarının isimleri sorulmaz fakat hücre teorisi bize ne anlatır? Bu karşımıza çıkar. Birincisi, tüm canlılar hücrelerden oluşur diyoruz. Tüm canlı organizmaların temel yapı ve işlevsel birimleri hücrelerdir. Tüm hücreler kendinden önceki hücrelerin bölünmesiyle meydana gelmektedirler. Hücreler kalıtım maddesi içeriyorlar ve bunları hücre bölünmesi yoluyla da yavru hücrelere aktarabiliyorlar. Ayrıca metabolik olaylar da hücre içinde gerçekleşiyor. Aslında az önce yapılan çalışmalarda bahsettiğimiz tüm adımların özeti buradaki 5 maddedir. Bunları unutmuyoruz. Az önce ne demiştik? Hücreler mikroskopla görüntülenmişler. İşte bu görüntüleme tekniklerinde bazı mikroskop çeşitleri kullanılıyor. Nedir bu mikroskop çeşitleri? Işık mikroskobu, floresan mikroskobu ve elektron mikroskobu. Işık mikroskobu çoğunlukla okullarda, üniversitelerde, temel eğitimde kullanılan mikroskop çeşididir. Bu laboratuvarlarda sıklıkla bulunabilir. Işık mikroskobu ile ökaryot ve prokaryot hücrelerin genel yapıları incelenebiliyor. Floresan mikroskobunda ise mikroorganizmaları ve hücrelerin farklı kısımlarının incelenmesinde kullanabiliyoruz. Floresan mikroskobunda kanser hücrelerinin incelenmesinde en çok kullanılan mikroskoptur diyoruz. Ve son olarak elektron mikroskobuna geldik. Elektron mikroskobu birazcık büyük, her yerde çok fazla bulunmayan, daha özel boyutlarda inceleme yapmak için kullanılan bir mikroskop çeşididir. Işık mikroskobu ile görülmeyecek kadar küçük yapıları incelemede kullanılıyor. İki tane çeşidi var elektron mikroskobunun. TEM ve SEM olmak üzere. TEM Transmission Elektron Mikroskobu yani geçirimli elektron mikroskobu, SEM ise Scanning Elektron Mikroskobu yani taramalı elektron mikroskobu olarak karşımıza çıkıyor. Bu üç mikroskop çeşidiyle çeşitli çalışmalar yapılabiliyor. Hücre konusunda daha ayrıntılı bilgilere ulaşılabiliyor. Tabii ki hücre deyince aklımıza hücre tipleri gelmeli arkadaşlar ve aslında biyolojinin temeli olan prokaryot ve ökaryottan bahsetmemiz gerekiyor. Hücre tiplerini dediğim gibi prokaryot ve ökaryot olarak ayırıyoruz. Prokaryotlar için demiştik ki bunlar ilkel hücreler. Yani çekirdekleri yoktur. Ayrıca zarlı organelleri yoktur. Organelleri tek zarlı, çift zarlı ve zarsız olarak ayıracağız. İşte bu noktada zarsız organellerden bulunduruyorlar. Fakat zarlı organelleri bulundurmuyorlar. DNA'ları sitoplazmada dağınık durumda. Bakın bu madde sorularda çıkıyor. Çünkü prokaryotların çekirdeği olmadığı için DNA'ları çekirdekte bulunmuyor.
Çekirdekte yoksa nerededir? Sitoplazmada. Bu bilgiyi unutmuyoruz. Mantık kurarak yapıyoruz. Prokaryotlarda çekirdek yoktur. Ribozomları vardır. Çünkü ribozom zarsız bir organeldir. Hepsi tek hücrelidir. Arke ve bakteriler prokaryot hücre yapısına sahiptir. Ökaryotlara geçtiğimizde ise şekle bakın, daha karmaşık ve daha çok yapı olan bir hücre tipi. Çekirdekleri vardır tam olarak burada. Zarlı organelleri vardır. Hepsi sitoplazmada yerleşmiş vaziyette. DNA'sı çekirdek içindedir. DNA tam olarak burada bulunuyor ve dış kısmında bir protein yapısı var. Histon proteinleriyle sarılı halde bulunuyor. Ribozomları vardır. Öglena, paramesyum, amip, algler, bitkiler ve hayvanlar ökaryot hücre yapısına sahip canlılardır. Yani ökaryotlarda tek hücreli de var, çok hücreli de. Fakat prokaryotların hepsi tek hücrelidir diyoruz. Ortak olarak bazı yapılar bulunduruyorlar. Bunlardan birincisi kalıtım materyali. Çünkü az önce hücre teorisinde bahsettiğimiz gibi hücreler kalıtım materyali içeriyorlar ve bunları da gelecek kuşaklara aktarabiliyorlar. Ribozom zarsız organel olduğu için tabii ki bunu da bulunduracaklar ortak olarak. Sitoplazma bir hücrenin yaşam alanı, yani hücrenin üzerinde bulunan tüm yapıların bulunduğu alan. O nedenle her ikisinde bu da ortak. Hücre zarı da yine onları ayıran yapı, yine her ikisinde ortak olarak bulunabilecek. Hücre tiplerinden sonra bir de hücrenin kısımlarına bakalım. Hücre zarı, sitoplazma ve organeller, bir de çekirdek. Konu başlıklarında ana olarak bunları göreceğiz arkadaşlar. Hücre zarından hariç bir de hücre duvarı var. Fakat buraya dahil etmedim çünkü hücre duvarı tüm canlı hücrelerde bulunabilen bir yapı değil. Birazdan göreceğiz. Şimdi bu derste hücre zarından ve hücre duvarından bahsediyor olacağız. Fakat gelecek derslerde sitoplazma ve organellerden, çekirdekten ya da hücre iskeletinden de bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak hücre zarıyla başlayalım. Evet, hücre zarından fosfolipitler konusunda da bahsetmiştik hatırlıyorsanız arkadaşlar. Bir baş bir de kuyruk kısımları vardı. İşte bunlar çift katlı olarak dizildiğinde bir fosfolipit tabakası oluşturuyordu. Biz demiştik ki hücre zarı da işte bu çift katlı fosfolipit tabakasından oluşuyor. Şekilde görüyoruz bakın. Üzerinde neler var? Öncelikle bundan bahsedelim. Baş ve kuyruk kısımlarından oluşan fosfolipit tabakası mevcut. Bu fosfolipit tabakasının ortalarında, aralarında sıkışmış proteinler var. Bu proteinler taşımada görevli olacak.
Aynı zamanda kanal proteinleri ve porlar da yine hücre zarından madde taşınmasında yardımcı olacaklar. Kolesterolden bahsetmiştik. Demiştik ki hücre zarının arasına yerleşmiş yapılardır. İşte bakın fosfolipid tabakasının arasına yerleşmiş vaziyette. Ardından hücre zarının üst kısımlarında da yine proteinler bulunuyor. Karbonhidratlar bulunuyor. Karbonhidratlar önemli bir yapı hücre zarı için. Glikoprotein ve glikolipid şeklinde protein ve lipidlerle birleşerek bunları oluşturuyorlardı. Yine glikoprotein ve glikolipidin de çok çok önemli görevleri var. Birazdan yazı kısmında bunları anlatacağım. Hücre zarı öncelikle canlı olan hücreyi cansız çevreden ayıran bir tabakadır. Hücre içi ve dışı arasındaki kontrollü madde geçişini sağlar. Kanal proteinleriyle sağlar. Kuyruk kısmı yağ asitlerinden oluşuyordu hatırlıyorsanız. İşte buradaki yağ asidi olma özelliğini kullanıp da yine madde geçişini kontrollü bir biçimde sağlayabilir. Bu nedenle diyoruz ki hücre zarı seçici geçirgendir. Hücre zarı akıcı ve sıvıdır. Düz olarak düşünmeyin. Sürekli hareket halindedir. Esnektir diyoruz. Saydamdır ve canlıdır. Yapısında bulunan bu glikoprotein ve glikolipidler sayesinde hücreye özgürlük kazandırır. Yani diyoruz ki karbonhidratların önemi burada geliyor işte. Glikoprotein ve glikolipidler oluşurken karbonhidratlar büyük öneme sahip arkadaşlar. Ve glikoprotein ve glikolipidler hücre zarına özgürlük sağlayarak karşıdan gelen hücrenin ya da maddenin ne olduğunu tanıyıp anlayabiliyorlar. İşte ona göre de madde geçişini sağlayabiliyorlar. Evet, geldik hücre duvarına. Hücre zarı kadar kompleks bir yapısı yok ya da hücre zarı kadar her canlıda bulunur diye bir kural da yok. Hücre duvarı da yine bazı canlı hücrelerde bulunuyor ve hücre zarına göre tam ters özelliklere sahip. Mesela hücre zarına canlı demiştik. Hücre duvarı cansızdır. Hücre zarı inceydi, hücre duvarı kalındır. Çünkü sebebi nedir? Bu bir duvar en nihayetinde, yani canlı hücreyi korumak zorunda. Bu nedenle buna göre özelleşmiş bir yapı. Mekanik etkilere karşı korur hücreyi ve tam geçirgendir. Çünkü cansız, üzerinde herhangi bir madde tanıma göreviyle ilgili bir reseptör yok ya da bununla ilgili bir görevi de yok. O nedenle tam geçirgen bir yapıya sahip. Peki kimlerde bulunuyor bu hücre duvarı, ona bakalım. Öncelikle bakterilerde bulunuyor. Bakterilerdeki hücre duvarı yapısı peptidoglikan yapıda. Arkelerde pseudopeptidoglikan yapıda. Mantarlarda kitin yapıda. Kitini polisakkaritlerde görmüştük hatırlıyorsanız.
Bitkilerde de yine selüloz yapıda. Bunu da polisakkaritler içinde işlemiştik. İşte bu dört canlı hücrede hücre duvarı bulunuyor arkadaşlar. Evet, şimdi sorulara bakalım. Birinci soru, ökaryot ve prokaryot hücreler için aşağıdakilerden hangisi ayırt edici bir özelliktir? Şimdi ayırt edici olması için ya sadece ökaryotlarda bulunması gerekiyor ya da sadece prokaryotlarda bulunması gerekiyor. Ortak özelliklerde ne saymıştık, buna bakalım. Ribozom her ikisinde vardı. Sitoplazma, hücre zarı ve kalıtım materyali taşıma her ikisinde vardı. Fakat çekirdek bulundurma yalnızca ökaryotlardaydı. Dolayısıyla cevabımız Bursa oldu. İkinci soruya bakıyorum. Prokaryot ve ökaryotlarda bulunan ortak organel aşağıdakilerden hangisidir? Çift zarlı, tek zarlı ve zarsız olarak organellerimiz var demiştik. Bunlardan sadece zarsız olan ribozom her ikisinde bulunuyordu. Dolayısıyla E şıkkı doğru cevabımız olacaktır. Üçüncü soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi hücre zarına ait bir özellik değildir? Hücre zarı nasıl bir yapıdaydı arkadaşlar? İnceydi, esnekti, saydam ve canlıydı. Ayrıca maddelerin geçişini kontrollü bir şekilde sağlıyordu. Yani seçici geçirgendi. Dolayısıyla canlı, saydam, ince ve hareketli olmasını çıkarırsak tam geçirgenlik hücre duvarına ait bir özellikti. O nedenle üçüncü sorumuzun cevabı A şıkkı olacak. Ve son soruya geldik. Verilen hücre duvarı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Bakterilerde ne demiştik? Peptidoglikan yapı. Bakın burada ne verilmiş? Pseudopeptidoglikan, yani yanlış. Mantarlarda kitin, bu doğru. Arkelerde pseudopeptidoglikan, bu da doğru. Aslında buna ait. Bitkilerde selüloz, bu da doğru. 2, 3, 4 olanlar doğru olacak. 1 yanlış olacak. O nedenle cevabımız C şıkkı yalnız bir oldu arkadaşlar. Evet, hücre teorisi dersimiz bu şekilde bitmiş oldu. Eğer abone değilseniz abone olmayı ve dersi beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki konumuz hücrenin diğer kısımlarıyla devam ediyor olacak. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.